Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Berfin. Bu benim YouTube'daki ilk videom. Gelin isterseniz önce kanalın içeriğinden daha sonra e, videomuzun konusundan bahsedelim. Öncelikle kanalımın içeriği dizi ve film incelemeleri üzerine olacak. Spoilerlı veya spoilersız. Spoilersız kısımlarda spoiler vermem gerekirse bunu önceden sizlere bildiririm. E, bu kanalı açmamdaki en büyük etkeni sizlere, etkeni sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere biz filmleri genelde hayatımızın koşuşturmacasından e, kaçmak için kullanıyoruz ve genelde e, kısıtlı zamanlar içerisinde bunu yapıyoruz. Fakat mesela bir film gördüğümüzde önce hani ben mesela fragman izlemeyi çok tercih etmem. Çünkü fragmanda tüm önemli sahneleri gösteriyorlarmış gibi hissediyorum ve filmi izlediğinde sadece fragmanı izlemiş gibi oluyorsun falan gibi hissediyorum. Bu yüzden spoilersız bir inceleme YouTube'da arıyorum o film hakkında ama ben çok büyük bir açık olduğunu düşünüyorum. Çünkü içerik üreticileri, dizi ve film hakkındaki içerik üreticileri bence hep çok popüler olmuş şeyleri inceliyorlarmış gibi hissediyorum. Ee, ve bu yüzden de böyle kıyıda köşede kalmış çok iyi yapımları veya işte öf ya bunu izleyeceğime tavanı izleseydim daha iyiydi diyebileceğimiz yapımları sizlerle kısa kısa spoilerlı veya spoilersız incelemek istiyorum ve e, birbirimize bir şeyler kazandıralım istiyorum açıkçası. E, bu yüzden de bu kanalı kurma kararı aldım. E, ve her videonun sonunda da Berfin'in bencesi olarak bir oylama sizlere söyleyeceğim. Ben bu filmi izlerdim ya da izlemezdim gibi kriterleri baz alarak, bazı kriterleri baz alarak bir Berfin'in bencesi e, söylemek istiyorum sizlerle. Paylaşmak istiyorum. Şimdi isterseniz <laughs> videomuzun e, özür diliyorum, heyecanlandım. Videomuzun şeyine geçelim, konusuna geçelim. E, çok düşündüm acaba ilk video olarak neyi seçmeliyim diye. Daha sonra e, bir mini dizi seçme kararı aldım. Mini diziler bildiğiniz üzere film kadar kısa olmaz. E, dizi kadar gereksiz böyle çok fazla sezon sürmez. Mesela Elit gibi ya da Türk dizileri gibi. Mini dizi tadındadır. Eğer güzel bir mini dizi ise, kaliteli bir mini dizi ise açıkçası ben bir filmden ya da uzun metrajlı bir diziden daha çok mini diziyi tercih ediyorum açıkçası. Benim daha hani kişisel görüşüm daha böyle e, ögeleri daha iyi yerleştirebiliyorlar falan. E, o yüzden on bir yirmi iki altmış üç adlı Stephen King'in romanından esinlenen John F. Kennedy suikastini anlatan, farklı bir bakış açısıyla anlatan diziyi seçtim. Gelin isterseniz kahveleriniz ve en sevdiğiniz kupanız hazırsa incelemeye geçelim.
Öncelikle genel bir şöyle hani oyuncularına işte neyi anlattığına bir geçelim. Daha sonra incelemesine geçelim. Ee, yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üçte John F. Kennedy suikasti gerçekleşti biliyorsunuz, o epik video sahnesi. John F. Kennedy ve yanında eşi üstü açık arabada halka selam verirken bir anda kafasından vuruluyor ve suikast gerçekleşiyor. Bunu Stephen King tabii ki de çok güzel gizem ögeleri, çok güzel e, korku ögeleri ve çok güzel fantastik ögelerle birleştirerek bize bir e, muhteşem sunum hazırlamış. Kitabı sekiz yüz sayfa, sekiz yüz küsür sayfadır ama kitap okumayı seviyorsanız tavsiye ediyorum. Çok güzel anlatılmış. Her, her sayfasında daha da güzelleşen bir kitap. Çok güzeldir. Tavsiye ederim. Kitap okumayı seviyorsanız. Evet, biraz uzun ama e, ben mesela uzun kitapları genelde aralara başka kitaplar da alarak okurum. Öyle de yapabilirsiniz. Yani tavsiye ediyorum. Ee, on bir yirmi iki altmış üçün başrollerinden bahsedelim öncelikle. James Franco, yani Örümcek Adam'ın Tobis, Tobey'nin Örümcek Adam'ından, yani ilk Örümcek Adam'dan tanıdığımız James Franco ve e, Sadie Gordon, yine birçok filmlerde gördüğümüz Sadie Gordon paylaşıyor. Yan, yan rollerinde George MacKay ve Daniel Webber'ı görüyoruz. Ee, kusura bakmayın sürekli aşağıda neye bakıyorsunuz derseniz notlarım burada, size yanlış bilgi vermemek için. Göz kontağı kuramadığım zamanlar için kusura bakmayın lütfen. Ee, King tabii ki de bu suikasti inanılmaz derecede fantastik bir e, şeyden yola çıkarak anlatıyor. Yani King'den zaten başka bir şey beklemezdik biliyorsunuz ki. Bak, e, dizinin yönetmeni üç tane ama ana yönetmen Bridget Carpenter ve e, diğer iki yönetmenimiz de J J Abrams'la Brian Burke. Gerçekten çekim açıları olsun, e, cast seçimi olsun ve kıyafet vesaire seçimi olsun gerçekten mükemmel bir dizi. Yani sizi bin dokuz yüz elli sekizlerde başlayacak hikayemiz. E, bin dokuz yüz elli sekizlere hop geri götürüyor. Gerçekten siz de zaman makinesine girmiş gibi oluyorsunuz başrolümüzle birlikte. Dizide suikasti durdurabilmek için geçmişe yolculuk yapan Jake Epping adlı sıradan bir İngilizce öğretmenini görüyoruz. Jake bir gün e, en sevdiği restoran, hamburgerci restoranı olan e, Ve her zaman gittiği restoranı, çok özür dilerim. Al Templeton sahibi bu restoranın. Jake'i arıyor ve diyor ki Jake, benim depom, depomda geçmişe yolculuk yapabileceğim bir delik denir sanırım. Çünkü zaman makinesi değil tam olarak. Bir delik var ve buraya giderek ben John F. Kennedy, John Kennedy suikastini durdurmaya çalışıyorum. Fakat e, akciğer kanserine yakalanıyor Al e, ve ölümün döşeğinde Jake'e diyor ki bu görevi sen üstlenmelisin. Jake tabii ki de inanmıyor. E, ve hani böyle bir şey mümkün değil, saçmalıyorsun, iyice bunamışsın gibisinden böyle biraz tepki gösteriyor. Ama daha sonra ciddi olduğunu anlıyor ve e, bu görev için Jake'in buradaki hayatını bırakıp tamamen geçmişe gitmesi gerekiyor. Bu arada geçmişe gittiği zaman geri döndüğünde gelecekte, şu anki zamanında yani e, sadece iki dakika geçmiş oluyor ama orada yıllar yıllar kalabiliyorsun. Ee, daha sonra Red, Jack bu arada başta dediğim gibi reddediyor ama sonra Alan geçmişte kat ettiği tüm bilgileri böyle bir dosya halinde alıyor ve geçmişe gidiyor. Geçmişe giden Jack orada George Amberson adıyla yaşamaya başlıyor ve bu arada orada da öğretmenlik yapıyor. Geçmişte olan değişikliklerin gelecekte neye sebep olduğunu bilmek için, öğrenmek için ilk başta ağır travma yaşamış olan bir öğrencisinin hayatını değiştirmeye çalışıyor. Harry Dunning adlı öğrencisi geçmişte çok büyük bir travma yaşıyor ve e, Jake de bunu düzeltmek istiyor. Ama geçmiş değişmemek için çok çaba sarf ediyor ve Jake'in önüne sürekli engeller çıkarıyor. Sürekli engeller çıkarıyor. Harry Dunning'in hayatını değiştirmeye çalıştığı sırada tanıştığı bir gençle de e, uzun zaman bir yol izleyecekler. Öyle söyleyebilirim size. E, bu sırada Jake geçmişte kalmayı daha da anlamlı hale getirebilecek bir şey yaşıyor. Ne sizce o? Tabii ki de aşık oluyor. Sadie Gordon'a. E, Sarah Gordon pardon. E, yani oyuncumuz o. Adı dizide Sadie. Sadie ile karşılaşıyor. Ama şöyle de bir şey var. Eğer sen geçmişe gidersen e, ve geçmişte bir şeyleri değiştirdiğin zaman bunun sonuçlarını, consequences'larını görmek istersen geri gidiyorsun ve her şey sıfırlanıyor. Yani bin dokuz yüz elli sekize geri dönüyorsun. Ee, Katilin Lee Harvey Oswald olduğundan da emin olmaya çalıştığı sürede bir sürü badire atlatıyor. Bu arada zaten e, katilimiz Harvey Lee Oswald ama dizide bunun gerçekten Harvey Lee Oswald mıydı? Onu öğrenmek istiyoruz. Bize bunu anlatıyor. Bir süre böyle geçiyor dizi zaten. Hani katili bulmaya çalışıyor diyebiliriz. Ee, bu sırada da bence dizi bize e, yan karakterlerin de karakter gelişimini oldukça başarılı bir şekilde verdiğini düşünüyorum. Ee, gerçekten çok güzel yansıtıyor bize bunu. Ayrıca dizi bize inanılmaz bir atmosfer sunuyor arkadaşlar. Yani gerçekten elli sekiz yılının Amerika'sına gidiyorsunuz ve böyle arabalar, işte giyim tarzları, konuşma tarzları, işte her yerde sigara içiliyor falan böyle karakterimiz hatta kitapta, dizide bundan çok bahsedilmiyor fakat kitapta bu her yerde sigara içilmesi konusuna çok değiniyor falan, rahatsız oluyor bundan. Ee, bir de Mafya serisini biliyorsunuz, oyun serisi. Oradaki arabalar falan da var burada. Çok güzel, gerçekten çok güzel bir atmosfer yaratmışlar. Ee, yani kendinizi o dönemin Amerika'sında gerçekten hisset, hissediyorsunuz. İşte Soğuk Savaş'ın etkileri, işte e, John F. Kennedy'nin yani başkanlığındaki bir Amerika falan çok güzel o. Gerçekten cast seçimi, e, oyun işte yani dekor seçimi, her şey gerçekten muntazam olmuş. Ve senaryo da çok başarılı olmuş. Ee, biz dizi boyunca izlerken şeyi diyoruz yani, ya gerçekten John F. Kennedy öldürülmeseydi acaba Amerika ne olurdu? Bu merak ögesini bize gerçekten çok iyi yansıttığını düşünüyorum bu dizinin. Ee, ve yani ben de siyaset okuyorum ee, ve siyaset okuyan biri olarak gerçekten John F. Kennedy gibi bir adamın ölmeseydi ne olurdusunu merak etmeden duramıyorum açıkçası. Aynı zamanda Stephen King e, kitaplarında biliyorsunuz başka kitaplarına gönderme yapmayı biraz seven bir e, yazarımız. Ve e, bu sırada olay Derry kasabı, Derry şehrinde geçiyor. Ve Derry şehri de o kitabında ve o filminde, It olan filminde ve kitabında geçen Derry kasabası. Hatırladınız mı bilmiyorum. Palyaço'nun yaşadığı kasaba. Böyle yani ufak nüansları var gerçekten ve e, bu da bence diziyi ve kitabı çok özel bir hale getirdiğini düşünüyorum. Yani Stephen King'in gerçekten çok başarılı bu konuda. Yani eline kimse su dökemez bence. Ee, Berfin'in bencesine geçersek, Yani evet, e, gerçekten çok başarılı bir dizi. Ha, hataları var mı? Var ama e, bana sorarsanız izlediğiniz zaman sekiz bölümlük bir mini dizi bu arada. İzlediğiniz zaman asla sıkılmayacağınız ve sürekli merak edeceğiniz, sonucunda ne olacağını merak edeceğiniz bir dizi olduğunu düşünüyorum. Ve e, benim Berfin'in Bencesi olarak kararım unutsam da tekrar izlesem dediğim bir dizi. Çünkü ben dört kere izledim ve gerçekten keşke unutsam da tekrar izlesem diyebileceğim bir film. Dizi. Pardon, mini dizi. Ee, bugünkü incelememiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda istediğiniz dizi, film incelemeleri varsa lütfen bunları yorumda belirtirseniz çok sevinirim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve daha fazla beni görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.